Herkese merhabalar. Melek Durmuş ben. Bitki Derman Distribütörüyüm. mister Floria kurucusuyum. Özge Hanım'la beraber doğala dair güzel sohbetlerimiz oldu. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğum Bitki Derman Distribütörü missus Flora Doğal Kozmetik kurucusu Melek Durmuş. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Siz biraz tanıyabilir miyiz Melek Hanım?
Ee, otuz sekiz yaşındayım, İstanbul doğumluyum. İstanbul Aydın Üniversitesi mezunuyum. on dört yaşında kızım var.
Allah bağışlasın.
Ailemle beraber yaşıyoruz. Teşekkür ederim.
Ne güzel. Peki kadın girişimci olarak e, yaptığınız çalışmalardan biraz bahsedelim mi?
Kadın girişimcilikten ziyade bir girişimci ruhum oldu.
Hı hı.
Ee, burada da e, birçok sektörde yer aldım aslında. Hep bir mücadele, hep bir merak, hep bir eğitimle geçti sürecim.
Hı hı. Aslında farklı farklı dallarda bir şeyler yaptınız değil mi?
Birbirine yakın, bazen de çok uzak mesleklerde bulundum.
Hı hı.
Ama e, hepsi birbiriyle daha sonrasında bütünleşti. En son noktada artık hani Melek kendini buldum mu?
Ne güzel.
Evet buldum, o noktadayım.
Ne güzel. Peki Bitki Derman markası nasıl doğdu? Biraz ondan bahsedelim.
Şimdi şöyle, e, güzellik estetisyenliği aldım ben. E, ondan sonra kozmetiğe bir merakım sardı. Orada bir sürecim geçti. Bir buçuk iki yıl kadar markamı oluşturdum. E, orada baktım ki istediğim noktada değilim. Daha sonra network marketing'e bir e, dönem geçirdim. Burada da maalesef e, şöyle bir durum oldu. Orada eğitimler veriyordum. Ar ge çalışmalarım vardı. Güzel ürünlere hitap ediyordum. Ama ben firmada olmadığım için yönetici olarak bazı ürünlerde e, o inanmışlığı tatmin evet edemedim.
Anladım. Tatmin olmadınız mı? Sizi tatmin etmedi mi?
Neden? E şimdi çok güzel bir ürün var. Onu anlatırken işte kimyasalını da anlatıyorsun, doğalını da anlatıyorsun. İnsanlara o güveni veriyorsun. Ama bu sefer şeye dönüyor. E, ne anlatıyorsan insanlar bunu almaya başlıyor ve araştırma olayı hiç yok. Ve firma orada bende ait olmadığı için e, ben orada da bir durdum.
Hmm. Hı hı.
Melek dedim, sen buraya da ait değilsin. Yine bir e, çekilme dönemi yaşadım. Ve o dönem biraz böyle bir boşluk yaşarken ya ne yapmalıyım, ne yapmalıyım dediğim noktada biriyle tanıştım ve çok özel biriydi. Bana bir isim verdi. Dedi ki senin dedi yapmak istediğini ben anladım.
Hı hı.
Hülya Leyla Çabuk'u araştır dedi.
Hı hı.
Dedim bu isim bana boşuna gelmedi ve ben e, Hülya Leyla Hanım'ın e, rahmet, e, rahmetli oldu bu arada geçen sene, Allah rahmet eylesin, çok kıymetli e, tanışma fırsatım oldu.
Allah rahmet eylesin. Hı hı.
E, kendisini buldum. Yaptığı e, işlerini araştırdım.
Hı hı.
İşte iyileştirdiği insanlarla sohbet etme şansım oldu. Ve e, dedim ki ben burada olmalıyım.
Hı hı.
Ama Hülya Hanım tabii ki e, elli altmış yılını vermişti. E, kendisi zaten atalarından gelen bir geleneği e, işte sürdürüyor.
Hı hı. Sürdürüyor.
İşte İtalya olsun, Fransa olsun, Avusturya olsun, İskoçya olsun, Filipinler olsun. Kendi bilgisiyle, teknolojiyle biriktiren bir Buluş, buluş yarattı aslında.
Hı hı.
Ee, burada da sedef, egzama, vitiligo, saç likeni, saç kıran gibi e, deri hastalıkları diye bilinip ama aslında hem e, gıdada beslenmede eksikliğimizden veya genetik e, hastalıklarımızdan kaynaklanan bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Piyasada bu anlamda gerçekten e, kirli olduğundan dolayı beni böyle bir merak sardı.
Hı hı.
Yani ben doğruya dokunmalıyım, doğruyu doğruya iletmeliyim.
Hı hı.
Çünkü neden? Yolda görüyorum veya bir sosyal alanda görüyorum. İnsanlar vitiligoyu işte şey biliyor. Ya geçmeyen bir hastalık, iyileşmeyen.
İyileşmeyen, evet.
Ya üzülüyorum ister istemez. Çünkü diyorum ki hani derdi veren dermanı da veriyor.
Hı hı.
Herkesin bir yeteneği var burada, bir yetisi var.
Hı hı.
Allah böyle bir yetenek vermiş. Buradan bir merakım doğdu. Ben dedim ki ben bu yolculuğa böyle başlayacağım. Ee, işte Hülya Hanım'la da tanıştığımızda maalesef o e, tabularını aşmadı. Sonrasında rahmetli olduktan sonra ben yine peşini bırakmadım. Ben dedim bu mesleği yapacağım ve kendi ürünlerimle beraber pekiştireceğim.
Hı hı. Bitki Derman öyle mi ortaya çıktı?
Bitki derman hikayesi böyle başladı.
Hı hı.
Tabii dört beş yıl.
Ne yapıyor peki Bitki Derman?
Bitki derman e, cildimizde oluşan sedef olsun, e, işte egzama olsun, vitiligo olsun. Burada bunları iyileştiriyor. Ama burada doktora gittiğimizde kortizon verir.
Hı hı. Hı hı.
Mecbur. Hemen bir iyileşme süreci olur. Ama iki yıl sonrasında veya üç yıl sonrasında herhangi bir tetik e, algılandığında hemen nükseder.
Hı hı. Hı hı.
Ama bitki dermanda e, uzundur süreç ama doğal yöntemle ki ısırgan otuyla zaten e, efsaneyi yaratmış Hülya Hanım. Burada diyor ki ben iyileştiriyorum ve dediği bir cümle vardı. Bana kimse teşekkür etmedi. Bana herkes Allah razı olsun dediği cümle beni aldı.
Hı.
Ya dedim ki Melek, hani ticari kısım her zaman hayatımızda var ama bereketlenmek başka bir şey diye.
Tabii ki. Burası da çok önemli. Peki ürünlerinizin doğal içerikleri hakkında bilgi verebilir misiniz?
Şimdi şöyle ki e, zaten Hülya Hanım'ın e, ürünleri hani sağlık olsun diğer belgelerinin dışında Cerrahpaşa onaylı. Ben de dedim ki kendi markamda mister Floria'da ne yapabilirim? Onun içerikleriyle beraber e, onu pekiştirecek doğal ürünler e, devamında getirdik. Şimdi hazırlık aşamasındayız. Hem bitki derman olsun, e, kendi markam olsun. Yine gıda takviyelerinde Nobel almış bir e, firmayla beraber butik bir sağlık merkezi mi diyebilirim ya da insanlara
İnşallah. Sağlık konsepti de diyebiliriz aslında, yaratıyorsunuz ürünlerle beraber herhalde.
gibi gibi.
Kimyasal ürünlere kıyasla doğal ürünler kullanmanın uzun, uzun vadede ne gibi yararları var? Aslında <laughs> çok doğru bir soru olmamış. Kimyasal ürün kullanmanın pek bir yararı yok herhalde, değil mi?
Ee, şöyle diyelim, günümüze baktığımızda yediğimiz, içtiğimiz, işte giydiğimiz her şey kimyasal. İşte topraktan diyoruz, işte doğadan geldik diyoruz. Şu an topraklarımız zaten verimli değil.
Hiç alakamız yok, aynen.
Ne yapıyoruz burada? İşte kendini kanıtlamış e, ürünlerle yol almak durumundayız. Neden? Çünkü beslenmek durumundayız.
Ve doğal ürünlerle.
Ve doğal ürünleri tercih etmeliyiz.
Hı hı.
E, ama insanlar maalesef doğal algıyı yaratıp e, farklı şekilde ilerlemek isteniyor.
Hı hı.
Neden? E, her zaman bizler kolayını isteriz.
Hı hı.
Doğal oysa ki hem zordur, süreci de zordur.
Katılıyorum.
Hani cilt tedavisinde de olsun, bu kozmetikte de olsun.
Tabii ki.
E, o süreci beklemek istemeyiz bizler.
Hı hı.
Ama burada önemli olan araştırıldığında, bir ürün aldığımızda gerçekten doğal mı diye e, bir e, bilgi edinmeye başladığımızda ne oluyor?
Hı hı.
E, hayatımızı aslında rutine alıp doğalla hem gıdada, evet hem gıdayla hem cildimizde hem bakımlarımızda aslında bir rutin oluşturmuş oluyoruz.
Daha sağlıklı bir hale geliyor bir de tabii ki. Doğaya dönmüş oluyoruz. Peki yeni dönemde planladığınız özel bir ürün seriniz var mı?
Şimdi hedefim tabii ki kendi markam.
Hı hı.
Ee, bununla beraber tabii ki bitki dermana uygun yine konsept. Çünkü bana gelecek olanlar gerçekten hassasiyet. Tabii normal insanlarımızın da bizlerin de kullanabileceği tarzda.
Hı hı.
Şu andaki argelerimiz işte deterjanımızdan, bulaşık deterjanımızdan e, veya işte saçla alakalı sedefi tamamlayacak hidrosol spreyler dediğimiz veya onun gibi birçok tabii ki şu anda hazırlık içerisindeyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki doğal olana dönüş yapmak isteyen seyircilerimize ne tavsiye edersiniz?
Doğal şöyle, e, her doğal denenene inanmasınlar.
Evet, şimdi onu diyecektim.
E,
Neye bakacaklar peki? Yani şimdi siz daha böyle bir e, saygı duyarak işinizi yapıyorsunuz, anlattıklarınızdan onu anlıyorum. Ama etrafta doğal deyip organik deyip bir sürü olmayan ürün var. Nasıl biz bunları ayırt edelim?
şöyle ki yani bir ürün aldığımızda çok basit aslında. Hani ben istediğim kadar burada doğal ürün diyeyim, e, işte ikna etmeye çalışayım. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ben görevimi yaparım. Bu benim kendi kişiliğim ve dürüstlüğümle alakalı ki e, gerçekten kimyasaldan uzak durabilmek için birçok sektörü bıraktım.
Hı hı.
Şu an çok farklı konumlarda da olabilirdim. Ama ne yapın? Yani bir ürünü aldığınızda en kötü arkadaki etikete baktığınız zaman, içeriğini okuduğunuz zaman,
İçine okuduğunuzda. ChatGPT'ye bile yazsanız çıkıyor.
ChatGPT'ye bile yazsanız şu anda teknoloji çok fazla ilerledi.
Doğru.
Buradan bile ya, yabancı terim gördüğünüzde bile yazdığınızda size zaten otomatik olarak onun içeriğini söylüyor.
Tabii ki.
Hani burada doğal, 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 doğal deniliyor.
Hı hı.
Maalesef bu anlamda da çok piyasa kirliliği var.
Onu doğrulamak da bize kalmış. Biz de biraz ürünün, e, evet kesinlikle öyle araştırmasını yapacağız.
Biraz bilinçli olmamız gerekiyor.
Peki kendi markanız için e, hayalleriniz var mı? Nerede görmek istiyorsunuz? Neler olsun istiyorsunuz?
Şöyle ki tabii ki hayallerimiz var, hedeflerimiz var. Benim e, benim hayatıma dokunuldu ve ben çok mücadele ettim aslında. E, burada da diğer kadınlara olsun veya diğer üreticiler olsun, gerçekten toplumumuzda e, değerli üretim yapan kadınlarımız var. Bu dayanışmayı sağlayabilelim, beraber kol kola ilerleyebilelim. Ne kadar çok doğalı yansıtıp kendi e, yöresel ürünlerimizi e, sunarsak e, biz zaten kalkınırız. E, bununla beraber başka insanlara dokunmuş oluyorsun ve e, umutsuz olan bir insana aslında doğru yere ileterek e, ona dokunmuş oluyorsun.
Sizin yaptığınız aslında ekstra zor da bir taraf. Yani bazen işte dermanı olmadığını düşünen e, kişiler geliyor size ya da hassas ciltler ya da zor şeyler yaşamış ciltler. O yüzden de siz herhalde biraz dürüstlüğü de böyle ilke aldınız kendinize diye düşünüyorum.
Şimdi Amerika'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok. Yani Hülya Hanım bunu başarmış.
Hı hı.
E, burada umutsuz olmaya da gerek yok. Sadece insanlar yanlış tedavi gördüklerinde ya da yanlış işlem gördüklerinde sürecini uzatıyorlar. Ve yanlışlıktan dolayı da iyileşmediği için bunun imkansız olduğu söyleniliyor. Şimdi doktorun yettiği yerler var, yetmediği yerler var. Yani kortizon verdiğin zaman geçicidir. Az önce de dediğim gibi.
Hı hı.
Ama araştırmaya girip ya da biz sesimizi ne kadar dışarıya duyurabilirsek onlar bize geleceklerdir.
Hı hı. Yani bu arada yardımcı bir tedavi olarak da düşünebiliriz. Tabii ki farmakoloji ve modern tıbbı da e, geri plana atmak değil burada bahsettiğimiz. Onu da buradan hatırlatmış olalım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. Ayağınıza sağlık.